Merhaba sevgili Başaklar. Bugün 29 Kasım Cuma Venüs günündeyiz. Bugün duygusal yönünüzün biraz geri planda kalabileceği ve dikkatinizin daha çok maddi konulara yönelebileceği bir gündesiniz. Ee, bazı harcama planlarınız varsa onları tekrar gözden geçirebilirsiniz. Ee, bazı harcamalardan da bugün vazgeçmeniz mümkün olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 29 Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay ilişkiler konusuna dikkat çekiyor. Bugün yine denge arayışı içerisinde olabiliriz. Dün akşam saatlerinde ay Uranüs ve Plüton'la gergin açılar içerisindeydi. E, bu durum sabah saatlerinde de etkisini sürdürebilir. Ay öğlen 13-15'te Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. E, gün boyu ay boşlukta olacak. E, son açısı da Venüs'le kare olduğu için özellikle gün boyu teraziyle temsil edilen güzellik, bakım, estetik gibi kavramlarda e, karşımıza bazı engeller çıkabilir. İlişkiler konusunda özellikle bayanlarla olan ilişkilerimizde de dikkatli et, e, dikkat etmemiz gerekiyor. E, yapacağımız diyaloglarda daha e, temkinli olmamalıyız. Olmalı, anlayışlı ve sabırlı davranmaya çalışmalıyız. Ee, özellikle güzellik ve bakımla ilgili işleri de bugün ertelemekte fayda var. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.